Selam dostlar bu arada. Korku oyununa giriyoruz. DEVOUR.
Ha bok var.
Bir an böyle bir başlangıç yaptık ama anahtara ihtiyacım var diyor kanka. Ben buna ayar olurum şimdi. Nasıl bir ayar olmayayım ya?
Gökhan bu yağ motora döküyorduk değil mi?
Kanka kit verdim.
Aynen makineye dökeceğiz onu.
Kanka yağ var elimde. Ne yapıyoruz bu yağı?
Beyler. Beyler kağıt var Yusuf okusana.
Kim ben?
Amına korum.
Ayın için hepsini yakaladım. Çok kolaydı. Buradayım küçük domuzcuk. Bu şekilde ölmeleri daha iyi. Aç, gö aç gözlü insanların midelerini doldurmak için kes katledilmeli. Ruhları bana güç verecek. Bize. Bize güç verecekler. Tamam hadi.
Oo.
Bak anan anan.
Beyler kiti boş verin şimdi, kitleri bırakın. Şeyi alın, şu yağları alın, yağları.
Bir dakika.
Yağlar lazım bize. Kanka motorlu yeri nereden bulacağız da biz?
Gelin mi?
Ha, okey, sıkıntı yok. Kanka bu domuzları kim kesmiş bilen var mı bu domuzları kesen iti?
Kitleri motorlar koymuşlar. Orospu evladı Azazel koymuş.
<laughs> Hmm.
Yağ var.
Alayım mı alayım mı?
Sen al bak ne olur olmaz.
Al ya al yağ. Yağ.
Bununla ama.
Yağ.
Aldım.
Alo.
Efendim konus.
Ha.
Gelin lan.
<laughs>
Biz nereden bulacağız ya bu motorlu odayı?
Gel gel.
Orası mı? Beyler bak burayı unutmayın.
Bak bir yerde ses duyuyorum kanka ben.
Kapı var bak burada. Tamam bak yağ var, yağ al. La Gökhan yağ almadın. Oğlum geldiğimiz yere geri döndük amına koyayım.
Aldım oğlum oyunu.
Kanka neyin kafasını yaşıyorsunuz şu an? <laughs>
Abi bak.
Lan arkadan adam geliyor.
Aç kap kapıyı aç. Kapıyı aç. Aç kapıyı.
Ya kanka hadi hadi.
Oo.
Senin kafanı sikeyim.
Tamam tamam hadi.
Amına soktum nasıl açıyor. <laughs> Oğlum biz makine var bir tane, makineyi bulalım. Ha bak.
Ana.
Ananı götünde sil.
Ananı götünden sikerim ha. Ananı sikeyim. Kanka ben girmem.
He tamam burası. Amına koy.
Ananı.
Ananızı sikerim. Ananızı sikerim.
Ne oluyor?
<laughs> Ananızı sikerim ha. Kanka ben oraya girmem. Hayatta girmem bak. Ben oraya hayatta girmem ha.
Ablacım Didim'e nereden gidebilirim?
Gökhan git, Gökhan git, ne yapacağız biz? Ben, ben bilmiyorum Gökhan sen biliyorsun.
Obez, obez piç, obez piç. Hadi git.
Gökhan siktir git.
Lan yürü amına koyayım.
Ne oluyor oğlum buna?
Az siktir. Oğlum daha oyun başlamadı.
Kel.
Biz bunun yanına gidince başlayacağız.
Tamam sağ tık basacağız. U V şuna tık bas. Sağ tık bas. Oğlum kaçıyor lan bu ibne. Yaklaşmayın, sağ tık bas.
Yakalayın onu.
Kaçtı ibne. Boş ver tamam. Oğlum Kadir nerede?
Vallahi bir bilsek.
Kadir tek kaldı bu arada.
Ka aç amına koyayım şunu artık. <laughs> Allah Allah.
Ha tamam dur. U V atma.
Karı değil lan o.
Karıya U V atma. Karıya U V atma. Sinirleniyor karı öyle yapınca, yapma.
Hah tamam.
Ama erkek, onun da duyguları var.
Şu kemiği al. Kemiği.
Aa, yapma oğlum, sinirleniyor diyor.
Ya U V atma.
Gerizekalı mısın amına koyayım?
Atma. Şu kemiği al. Kemiği al. Kemiği al. La kemiği al kaç oğlum. La bloklama. Yamuk sikeyim, bloklama.
Ya kaç amına koyayım.
Kan bu karaya gitsen yanına ne oluyor?
Yakalar.
Gökhan.
Kanka bizim buradan gitmemiz lazım. İlerlememiz lazım karşıya. Gitmeyin.
Ha okey tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok, gel
Karının,
Ben gidip karıyı yakalarım.
kanka.
karının yanına gitmemiz lazım. Ya Gökhan gelsene.
Aha geldi geldi geldi, ananı sikerim geldi, ananı sikerim kaç, ananı sikerim kaç.
Siktir. Oğlum çekilsene.
Ananı sikerim.
Bloklama.
<laughs> Çekil ananı sikerim, çekil orospu. Piç piç piç. Kanka ödüm bokuma karıştı amına koyayım senin ya. Ananı sikeyim, ananı sikeyim arkamda.
Aa. Oğlum azgın değil ki şu an.
Domuz.
Kadir gel.
Tamam gel. Kadir gel.
Gel. Dur çekil.
Kadir sen yine boka bula istiyorsan.
Çekil.
At bakayım gelecek mi? Geliyor mu? Tamam.
Geliyor. Oğlum bir ittirme.
Beyler yakacağız.
Beyler canavar gelir mi?
Tamam at.
Bakın da.
Hadi gidelim.
Aldım.
Yok şu an gelmez kanka. Açık değil.
Kanka canavar koşuyor mu?
Gel.
Bunu attıktan sonra ne oluyor? Bana bir söyleyin.
Evet. Benim de bir deper atıyor var ya.
Koşuyordur belki.
Oğlum bana o zaman taktik verin.
Alıyor.
Ne yapıyoruz?
Tamam. Beyler. İlk ben koyuyorum. Ondan sonra benzini koyacağım. Bak gelin hepiniz sıra olun şuraya. Kimse bir koymasın. Sıra ol. Sıra ol.
Kanka ben anlamadım.
Arka arkaya sıra ol.
Bir şey soracağım. Koyunca ne olacak?
Heh. Kanka koyunca domuz öğütülecek. Ya, alacak ama koyma şu an.
Tamam.
Bak.
Ve iki benim.
Çek, sıra ol, sıra ol, sıra ol, sıra ol. Sıra ol. Sıra amına koyayım sıra. Gö- arkasına geç Kadir. En son sen koyacaksın tamam mı?
Hı hı.
Ca- canavar gelemiyor merak etme. Sesi geliyor ama canavar gelemiyor. Ben aşağıya benzin koymaya gideceğim. Oğlum onu indireceğiz mi?
İndirsene oğlum.
Ha aşağı tam çeviriyormuşuz lan. Gökhan koyduktan sonra aşağı gel hemen.
Ya oğlum yarra en son ben yiyorum amına koyayım o zaman. Beyler sikerim ama ben böyle iş ha.
Koy gel, koy gel. Koy gel abiciğim. Koy gel.
Koydum.
Arkadan çevir, arkadan çevir, çevir amına koyayım. Çevir, çevir. Çevir, çevir. Geliyor, geliyor.
Tamam U V atma. Yedi yedi orospu çocuğu yedi.
İyi misin lan?
İyiyim iyiyim iyiyim. Bir öbür dünyaya gidip geldim de.
Kanka bu bir yerden geliyor. Geldi.
Anladım. Kanka, kanka U V'li şunları U V'li amına koyayım.
Uveleyemiyorum.
Tamam mı gelince? Gelirse sağ tıkla U V'li atıyoruz, tamam mı? Şunu bir U V'leyik. Abi ne yapıyoruz amına koyayım? Ya iç içe girdik ya.
Seni çeksene.
Bak gelirse U V'li atıyoruz ona. Geliyor.
Oğlum bir saniye.
Kanka öldüm öldüm.
Şey var oğlum. Sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık, sağ tık. Sağ tık, sağ tık, sağ tık devam. Tamam. Kaç. Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş.
Kanka bu nasıl oyun ananı sikeyim.
Gelirse bir daha dön. Bir daha dön.
Ah!
Bir daha dön sağ tık, bir daha dön sağ tık, bir daha dön sağ tık. Dön sağ tık, dön sağ tık. Tamam. Sağ tıklıyorum. Tamam.
Ananı sikeyim sikeyim.
Kanka U V kanka U V at ya. Kemik bulmamız lazım.
Kanka bu siktiğimin oyunu ne zaman bitiyor bana onu söyle.
Kanka daha çok var.
O zaman ben kaydı durdurayım mı?
Karı burada, gel gel.
Kaydı durdurayım.
Gel gel. Niye?
Fazla olmadı mı?
<laughs> Kaç kaç.
Şey yaparsın, bölersin oğlum zaten hep.
Üç.
Abi bizim bıraktığımız şeyleri almamız lazım orada, kemikleri. Köfteci Yusuf'un yanındayım.
Senin amına koyayım.
Hayır hayır. Koş. Kaç kaç geliyor kaç. Kaç.
Köfteci Yusuf'un yanı. U V atalım. Götünüzden mi geliyor? Götünüzden geliyorsa U V atak. U V tamam, U V'liyoruz. Duracak o. Tamam, uzaklaşın. Uzaklaşın ondan. Onlar uzaklaşın. Onlar, onlar uzaklaşın.
Tam kaç amına koyayım kaç.
Tamam bir daha U V U V U V.
Ya.